Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu seni sevindirmez mi? Sen Allah'ı sevindirirsen Allah Celle Celaluhu seni sevindirmez mi? Namazını kılarsan eğer, secde edip el açıversen, yalvarıp da yakarıversen, duayla niyazla sığınsan, Rabbul Alemine, Allah'a Celle Celaluhu'ya rızası için emir ve de yasaklarına uyuversen, rızasını kazanıversen, hoşnut ediversen sen onu, Rabbul Alemini, Allah'ı, sen Allah'ı sevindirirsen, Allah Celle Celaluhu seni sevindirmez mi? Sen nasıl sevdiğin birinden hiçbir şeyi esirgemezsen, Allah Celle Celaluhu da senden esirgemez. Oysa sen aciz bir insansın, sevdiğin için canın versen, Allah Celle Celaluhu ise sonsuz cömerttir. Sevdiği için ney vermez ki? Sen Allah'ı Celle Celaluhu sevindirirsen, Allah Celle Celaluhu seni sevindirmez mi? Bin canım olsa da veririm Allah'ın Celle Celaluhu'nun rızası için ben, Allah'ım sevinsin diye ben. Sen Allah'ı sevindirirsen, Allah Celle Celaluhu seni sevindirmez mi? Sen Allah'ı Celle Celaluhu sevindirirsen, Allah Celle Celaluhu seni sevindirmez mi?